Dünya Halinden herkese merhabalar. Ukrayna'nın işgalini konuşmaya bugün de devam edeceğiz. Özellikle son günlerdeki gelişmelere bakacak olursak Ömer Bey, sanki Putin giderek zayıflıyor ya da köşeye sıkışıyor gibi bir görüntü ortaya çıktı. Batı da aslında bu Ukrayna'nın işgalinde biraz farklı bir tepki ortaya koydu gibi, biraz sahiplendi gibi. Sanırım bu da aslında buradaki gelişmelerin, yani Ukrayna'daki gelişmelerden hareketle kendini tehdit altında hissediyor gibi. Dolayısıyla aldığı kararlar, yaptırımlar da bu ölçüde karşılık buluyor. Ama dediğim gibi yani Putin'in giderek adımlarını tahmin etmek zor olmakla birlikte sanki biraz daha agresifleşeceğini de öngörmek de mümkün. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu son durumu?
Şimdi Putin'in iki şeyi öngöremediği anlaşılıyor. Bir Batı'nın tepkisini, diğeri de Ukrayna halkının tepkisini. Batı'nın tepkisini yani bu kadar Rusya'ya yönelik bu çapta ekonomik yaptırımlarla yanıt vereceğini, bunu beklemediğini görüyoruz. Çünkü buna hazırlıklı değil Rusya. İkincisi ise Ukrayna'da direnişin bu kadar güçlü olacağını ve Rus ordusunun ilerleyişinin böyle bir hafta geçti hala Kiev duruyor ve Rus ordusu çok beklendiğinden çok ağır ilerliyor. Yani Ukrayna ordusunun Rus ordusunun ilerleyişini bu kadar başarılı bir şekilde yavaşlatabileceğini de öngörmediği anlaşılıyor. Esasen bunu bize söyleyen, yani Putin'in beklentilerinden çok farklı bir durum ortaya çıktığını bize anlatan bir hadise de yaşandı. RIA Novosti diye yani Putin rejimi yanlısı, Rus milliyetçisi bir yayın organı var. Bu yayın organı Rusya'nın Ukrayna'ya işgali başladıktan 2 gün sonra yanlışlıkla bir makale yayınladı. Bu makalede özetle şöyle hemen bir dedi ki Ukrayna bakın ne kadar kolay teslim oldu diyor. Yani hani sanki Ukrayna teslim olmuş gibi 2 gün içerisinde yazılmış. Çok enteresan bir şey yani. Yani bu makalenin işgal başlamadan önce yazıldığı anlaşılıyor. Ondan sonra ve Ukraynalıların Rusya'yla ne kadar birleşmek istedikleri ortaya çıktı diyor. Yani sanki Rus ordusu gitmiş, Ukraynalılar da böyle çiçeklerle karşılamış gibi yazılmış makale. Enteresan yani. Artık yeni bir dünya düzeni var diyor. Anglo-Saksonların işi bitti falan diyor. Yani bu minvalde yazılmış bir makale ve bu makaleyi sonra siteden geri çıkardılar. Fakat tabii bu bize Putin rejiminin bu harekattan ne beklediğine, ne tür beklentileri olduğuna ilişkin ciddi bir fikir verdi. Burada şimdi Rus ordusu Ukrayna'ya girdi ama ciddi kayıplar veriyor. Bugün Putin ilk defa halkın karşısına geçip bu kayıplardan bahsetti ve yani işte bunların bir açıklama getirmeye çalıştı ama hala bu eski tavrından da çok bir şey değişmemiş gözüküyor. Hala Ukraynalıların ve Rusların bir millet olduğunu, Ukraynalıların yani Rus hegemonyasını böyle olumlu karşılayacağını düşünüyor. Şimdi yani Putin bu hataları yaptı ama bu hatalardan nasıl döneceğine ilişkin bir B planı da olmadığı görülüyor. Çünkü şu an baktığımızda şimdi değişik senaryolar konuşuluyor. Ne olacak bundan sonra? Yani şimdi bu Putin buraya girdi. Beklentisi 2 gün içerisinde de Rusya, Ukrayna'da hükümet düşecek. Düşünce orada Rus yanlısı bir hükümet kurulacak. Bu Rus yanlısı hükümet de Rusya'nın taleplerini kabul edecek ve geri çekilecek. Bu olmadı. Ne olacak şimdi? Şimdi buna baktığımızda hiçbir seçenek Rusya'nın veya Putin'in arzulayacağı bir seçenek olmadığı görülüyor. Şimdi birinci seçenek Putin bu işi zorlayacak. Şimdi başladı da bunu. Yani şehirleri bombalamaya. Biz tabii Putin'in bu konudaki sicili biraz kabarık. İlk defa Rusya'da başbakan olduğunda Çeçenistan Savaşı'nı başlatmıştı ve Grozny'yi yerle bir etmişti. Yine Suriye'de de Halep'in yerle bir edilmesi var. Şimdi yani bu tür bir şeyi maalesef bu tür bir formülü bu kez Ukrayna'da da uygulamayı tercih edebilir. Fakat tabii ki Halep ve Grozny Rus halkı için Kiev ve Lviv değil. Yani Ukrayna kardeş bir halk. O yüzden orada yaşanacak katliamların Rus kamuoyu üzerindeki etkisi çok daha fazla olacaktır. Bir kere orada bir sıkıntı var Putin için. Yani hani Kiev'i düz şey yapalım, bombardımana tutalım, Lviv'i bombardımana tutalım. Artık orada bir şey kalmasın. Bu yaklaşım Putin'i sadece uluslararası kamuoyunda değil, Rusya'da da zor durumda bırakacak. Çünkü Putin hala Ukraynalıların böyle bu Rus hegemonyasını böyle merakla bekledikleri, böyle Batı'ya yönümlü olmak istemedikleri gibi gerçekle ilgisi olmayan bir propaganda yürütüyor. Şimdi biraz daha ileri gidelim. Diyelim ki hani bir şekilde bu bombalamalar yapıldı ve Rusya ordusu güçlü olduğu için başkente girdi ve orada bir hükümet kurdu. Peki sonra ne olacak? Yani bu Rus ordusu oradan çıktığı anda bu hükümetin düşeceği şey tahmine müsait, yani herkes bunu görebiliyor. Çünkü bakın şu anda bile Ukrayna'daki tüm partiler hükümetin etrafında birleşmiş durumda.
Putin böyle şey bir şekilde garip bir şekilde Ukrayna diye bir milletin olmadığını söyledikçe Ukrayna'da Ukrayna milliyetçiliğini daha da arttırdı ve Rus karşıtlığını da daha da arttırdı. Yani bu 6-7 yıl boyunca
Rusya'nın Ömer Bey, Rusya'nın ayrıca kendi içinde de bir karşıtlığı tetikledi bu. Sadece Ukrayna'nın içinde değil, yani Rus halkında da bir tetiklemeye yol açtı. Bunu aslında yani bu yöntemin çok da sağlıklı olmadığını görmek mümkün gibi geliyor siyasi açıdan.
şey yani bu tabii siyasi açıdan hem siyasi açıdan hem de askeri açıdan. Yani şimdi düşünün ki siz 40 milyonluk bir ülke ve bu 40 milyonluk ülkenin %80'i size karşı, orada o askeri işgali ne kadar süre devam ettirebilirsiniz?
Evet.
Bir de yani mesela şimdi oraya gittiniz, Ukrayna ordusu size karşı ne yapacak herhalde? Ukrayna ordusunu da atacak. Öyle bir planı olacağı anlaşılıyor. Biz bunu Irak'tan biliyoruz. Sen orduyu dağıtırsan bütün bu isyana bu senin dağıttığın yani askeri tecrübesi olan insanlar önderlik ediyor ve senin işin çok daha zorlaşıyor.
Evet.
Yani böyle silah kullanmayı bilen insanlar Rus ordusuna karşı, işgalci ordusuna karşı orada sabotajlar düzenleyecekler ve bu şeylerin, Rusların, ölen Rusların sayısı arttıkça Putin işi daha da zorlaşacak. Şimdi burada baktığımızda bir yani buradan bir çıkış yolu gözükmüyor Rusya için. Şimdi ikinci şey, Putin'i şu anda zor durumda bırakan şey Rus ordusunun Ukraynalılara karşı savaşması.
Evet.
Bir başka senaryo, hani bu uzmanların dillendirdikleri neler olabileceğine dair. Putin bu şeyden kurtulmak için, yani Rusya'nın Ukraynalılara karşı savaştığı algılamasından kurtulmak için, yani bu topluma başka türlü, Rus toplumuna başka bir hava verebilmek için mesela işte bir NATO ülkesine de Polonya'ya işte Ukrayna'daki şeye isyana destek verdiği gibi bir gerekçeyle füze atabilir. Şimdi öyle olunca o zaman işler karışabilir birazcık yani. NATO buna nasıl tepki verecek?
Evet.
Yani 5. maddeyi işletip de toplu halde Rusya savaş mı ilan edecek? Şimdi orada da şöyle diyor, yani NATO bugüne kadar bu krizin tırmanmaması için, yani Batı, yani askeri planda tırmanmaması için bir taktik izliyor. Mesela şimdi Putin nükleer güçleri alarma geçirdiğinden bahsetti. Amerika aynı karşılığı, yani kendi nükleer güçlerinin alarma geçirmesi karşılığını vermedi. Bunun işte böyle şey Putin tansiyonu yükseltmeye çalışıyor. Bu yani onun oyununa gelmeyeceğiz dedi. Hatta böyle kıtalar arası bir balistik füze şeyi vardı.
Tatbikatı. O tatbikatı da yani böyle belki şey yapar, Putin rejimi bunu kullanır diye ertelediklerini açıkladılar yani. Hani böyle bir şey olmasın diye askeri gerilimi düşürme stratejisi. O zaman da böyle karşımızda böyle bir şey var. Bir karşılıklı füze atılan, yani Polonya, NATO gibi değil de NATO'nun destek vermiş olduğu mesela şimdi bu örnek Polonya'da bu atılan füze atışlarına karşılıklı bir füze atışıyla karşılık verecektir. Şimdi burada yani gördüğünüz gibi burada bir çözüm yok. Yani Rus ekonomisi giderek zayıflayacak.
Evet.
Hatta bazı uzmanlar, Rus yani Rus ekonomisinin şu anki bu savaş haline, yani bir yandan Ukrayna gibi bir ülkeyi işgalin getirdiği ekonomik maliyetler, bir yandan da Batı'nın koymuş olduğu ağır yaptırımların ekonomi maliyetleri, Rus ekonomisi buna birkaç aydan fazla dayanamayacağını, yani Rusya'nın içerisinde çok ciddi çalkantılar, sıkıntılar çıkabileceğini öngören uzmanlar da var. Yani burada Putin için tam bir köşeye sıkışmışlık var. Şimdi siz Ukrayna'yı işgal ettiniz, 40 milyonluk bir ülke. Ukrayna'nın ihracatının %42'si Avrupa Birliği ülkelerine yapılıyor. Avrupa Birliği ben hayır bu hükümeti tanımıyorum. Bu işgalci hükümetin kukla hükümetidir. Ben Ukrayna'dan ihracatı bu hükümet gidene kadar ambargo koyuyorum dediği vakit ne yapacaksınız? Zaten Rusya şu an ciddi ekonomik sıkıntı, ruble düşüyor. %9,5'tan %20'ye çıkarttılar faizi. Rublenin düşüşünü hala durduramadılar. Bir de şu ortaya çıktı. Yani Putin'in Batı'nın tepkisini öngöremediği Putin şimdi Rusya bu doğal gazı, petrolü satarak oradan elde ettiği parayla mamul ürün alan bir ülke. Yani ekonomisi aşağı yukarı bu sistemle çalışıyor ve ortaya çıktı ki Rusya'nın bu yani Putin'in güvendiği rezervleri, yani böyle bir durumda bir ambargo yediğim vakit kullanabilirim dediği rezervlerin önemli bölümünün de Batı finansal sistemi içerisinde olduğu ortaya çıktı. Ve Batı şu anda onları donduruyor. Bunlara da Putin'in bir çözüm üretemeyeceği görülüyor.
Evet.
Sizin bir de başta söylediğiniz şey var. Yani Batı niye böyle tepki verdi? Çünkü Batı gerçekten kendisinin yani burada doğrudan bir Batı'ya yönelik bir tehdit gördü ve Almanya'da bir şok etkisi yaptı bu. Yani Almanya'nın dış politikası ve savunmasında deprem etkisi yaptı. Beklenmedik bir şekilde, yani çok hızlı bir şekilde, Almanya'da bu tip kararlar çok uzun sürüyor. Çok hızlı bir şekilde pazar günü Scholz, Şansölye Scholz 100 milyar dolarlık bir şey açıkladı.
Evet.
Bir ya ordunun yeniden yapılandırılması için yeni bütçe açıkladı. O kadar enteresan ki Scholz bu açıklamayı yaparken ben 100 milyar dolar harcayacağız diye sadece Maliye Bakanı'yla görüşmüş ki Maliye Bakanı da malumunuz aslında kendi partisinden değil, o da çok böyle bu harcamaların kısıtlanması yanlısı birisi başından itibaren. O bile yani böyle bu durumda bir anda Sosyal Demokratlar, Rusya'ya yakın olan bir parti iktidarda, yani şansölye başta o. Diğer yanda böyle harcamaların dikkatli götürülmesini söyleyen bir parti Maliye Bakanlığı tutuyor ve bunları kararlaştırıyorlar ve pazar günü Scholz bunu duyurduğunda yani bu Sosyal Demokrat Parti'nin milletvekillerinin çoğunun ilk defa orada bunu duyduğu anlaşıldı. Bu da yani Almanya standartlarında Almanya'da ne tür bir etki yaptığını bu Putin'in bu saldırganlığının Ukrayna'ya yönelik bize söylüyor. Bir de şu durum, yani bir yandan Avrupa'da böyle bir durum var. Yani eğer Putin'in Ukrayna'yı bu şekilde askeri işgalle girişine seyirci kalırsak yarın öbür gün Putin Polonya'ya da girebilir, Baltıklara da girebilir ve o ülkeler üzerinde de bu sefer tehditkar bir hava oluşturabilir.
Evet.
Ona ne yapacağız sorusu var. Yani bunu yani daha önce bir Rus geçmişi olduğu için Avrupa'nın Rusya bu tip hareketlere başladığı anda bunu durdurulmazsa bunun devam edeceği duygusu var. İkincisi ise birazcık daha geniş bir şey.
Evet.
Çin'le alakalı. Yani malumunuz şimdi önce şunu söyleyelim.
Ben de Çin'e geçmeden önce Ömer Bey, tam o noktaya geldik. Şunu merak ediyorum açıkçası. Sanki hani sistem, yani o Batı'nın mukabiliyeti bu anlamda biraz daha Rusya'yı izole etmeye yönelik gibi. Dolayısıyla sanki yeniden bir sistem kuruluyor, yeniden bir kamplaşma mı oluşuyor diye bir soru işareti geliyor aklımıza. Dolayısıyla o Çin'den hareketle bu sorumu da dikkate alırsanız.
Yani diyor ki Rusya, Amerika şeyden çekiliyor. O uluslararası sistemden, yani artık tek kutuplu dünyadan çok kutuplu bir dünyaya gidiliyor. Ve muhtemelen bu Afganistan'dan çekilme de Putin'i çok cesaretlendirdi bu Ukrayna'ya girme konusunda ve onun yanlış hesaplar yapmasına neden oldu. Yani Afganistan'dan böyle çekilen bir Amerika, yani benim Ukrayna'daki böyle bir saldırganlığıma, böyle bir işgale ne kadar tepki verebilir gibi bir duygu söz konusu oldu. Şimdi Rusya şöyle diyor, şimdi çok kutuplu bir dünya var. Bu çok kutuplu dünyada ben tek başıma ayrı bir kutup olabilirim ve bunun için tam da Batı'yı zorlayabileceğim bir dönemdeyim. Zaten şu anki bu hamlede onunla alakalı. Ama burada birazcık Rusya'nın kendi sikletinin üzerinde dövüşmeye çalıştığına ilişkin bir algı var. Nitekim bu operasyonun yürütülme biçimi de bu algılamayı, yani batılı uzmanların, pek çok batılı uzmanın bu kanaatini güçlendirdi. Çünkü Putin öncelikle bu harekatı yaparken Amerika bunun hepsini haber aldı. Ve Amerika bu daha askerler o sınıra yığılırken ABD Başkanı Putin Ukrayna'yı işgal edecek demeye başladı. Rus ve bırakın işgal diye anlaşılıyor. Bu askerler buraya yığılacak, yani Rus Ukrayna sınırına ama Rusya topraklarında. Sonra böyle şimdi Türkiye'deki şöyle ifade edeyim. Oraya ben 4 tane kişi gönderirim, 8 tane füze attırırım. Ondan sonra savaş çıkartırım diyebileceğimiz senaryolar Putin'in. Yani öyle bir olacak ki Ukrayna <clears throat> sanki Batı'ya güveniyormuş gibi Rus ordusuna saldırmış. Onun üzerine de Putin kızmış, girmiş gibi bir senaryo çizmişler. Öyle olunca da Rus halkı diyecekti ki başta bakın ya, yani siz Batı'ya güvenip de mi Rusya'ya saldırıyorsunuz deyip Rus halkının da böyle psikolojisi hazırlanacaktı buna. Fakat Amerika bunu böyle Biden yönetimi bütün bu planları, yani daha Rusya'nın Kiev'de darbe girişimi hazırlamasına kadar çok öncesinden itibaren bütün bu planları ayrıntılı olarak önceden duyurunca Putin bunları yapamadı. Ve bir noktada anlaşılan tamam artık, yani hani siz bunu beceremediniz dedi. Çünkü o şeyde bir tiyatro gibi böyle bir Milli Güvenlik Konseyi yaptı. Orada dış istihbarat şefini böyle çok küçük düşürdü Putin. Muhtemelen bu operasyonlardan dış istihbarat şefi sorumluydu. Onu böyle küçük düşürmesi de bununla alakalıydı muhtemelen ve anlaşılan Putin tamam ben giriyorum artık. Siz buna bir örtü falan yapamadınız bir operasyon. Ama bunun şöyle bir neticesi oldu. Şimdi günlerce Biden diyor ki Putin Ukrayna'yı işgal edecek. Şey de diyor ki Putin'in sözcüleri de diyor ki böyle bir şey yok. Bu Amerikalıların histerisi diye. Rus halkı günlerce bunu dinledi. Ve şimdi buradan Çin'e geçeceğim. Çin'de Komünist Partisi ile ilişkili olan milyonlarca insanın takip ettiği uzmanlar, bunlar da Rus hükümetinin bu tavrını kopyalayarak, yani Biden yönetimi Putin'i, Rusya'yı sevimsiz göstermeye çalışıyor. Böyle işgal falan olmayacak. Bu tamamen ABD yönetiminin şeyi böyle Rusya'yı sevimsiz gösterme çalışmaların bir ürünü gibi yorumlarda bulunmuş. Şimdi yani orada 24 Şubat sabahı işgal gerçekleşince hem Rus halkı şok geçirdi hem de Çin şaşırdı.
Hı hı.
Yani hatta bu Çinli yorumcular 24 Şubat günü bu şeylerine özür diliyoruz. Yani biz hani böyle bir işgal olmayacak Ama oldu diye. Çin Rusya'yı, yani Putin bu harekatı Çin'i yanına çekebilecek şekilde de organize edemedi. Öyle olunca normalde Çin desteklemek isterken, yani ister Rusya'yı ama şu an destekleyemiyor. Yani Birleşmiş Milletler'deki oylamalarda bile çekimser kaldı. Yani burada Putin Çin'in desteğini bile yanına alamadı. Şimdi Batı bakımından Çin meselesinde şöyle bir durum da var. Şimdi Rusya Ukrayna'yı tanımış bir ülke. Yani bunu bir şey, Ukrayna'yı bir bağımsız bir ülke olarak tanıdı Rusya. Bağımsız bir ülkeyi Rusya işgal ediyor. Siz buna seyirci kaldığınız zaman eğer yarın Çin Tayvan'a yönelik benzer bir hamlede bulunursa ne diyeceksiniz? Hiçbir şey diyemezsiniz. Neden? Çünkü Tayvan'ın özel bir konumu var. Tayvan'ı dünyada da bağımsız bir devlet olarak Amerika bile tanımıyor. Yani onun özel bir konumu var ve Amerika diyor ki o özel konumu değiştirmeye kalkarsan askeri harekatta bu benim karşımda bulursun diyor Çin'e. Şimdi Çin demeyecek mi? Yani Ukrayna gibi bağımsız bir devlet herkesin gözleri önünde Rusya tarafından askeri işgalle girildi ve orası işte burası benim dedi, burası başka bir devlet dedi, paylaşıldı, bölündü. Ukrayna devleti neredeyse ortadan kaldırıldı. Hiç kimse bir şey yapmadı.
Evet.
Şimdi ben Tayvan'a girince bana ne söyleme hakkınız olur şeyi çıkıyor. O yüzden yani burada Batı'nın buna tahammül edebilme ihtimali yok. Öyle olunca Putin de kendini geri adım atabileceği bir B planı olmadan şekilde bu Ukrayna'ya bu saldırıyı düzenlemiş gözüküyor. Burada şu anda maalesef öyle kolay bir çözüm yok. Ya Ukrayna yerle bir olacak.
Geri adım yok. Evet.
Evet. İşte deniyor ki belki Rusya'da işte Putin'in böyle şöyle bir şey görüyoruz biz Rus tarihinde. Böyle savaşları kötü yöneten, kaybeden çarlar, idareciler her zaman iktidardan düşmüşlerdir. İşte Kırım Savaşı'ndan sonra, yani Japonya Savaşı'ndan sonra 1905'te, Afganistan Savaşı malumunuz Sovyetler Birliği'nin yıkılışını tetiklediydi. Yani tüm böyle bu Rusya tarihindeki bu tip savaşlarda yenilgiler o hükümetlerin devrilmesine yol açmış. Şimdi de benzer bir şey olabilir ama bunu bugünden yarına beklemenin çok da gerçekçi olmadığını düşünenler de var. Yani bunu böyle bugünden yarına aman Putin gitsin diye.
Evet.
O yüzden biraz daha önümüzde öngörülmesi güç bir süreç oldu ve bu da tabii dünya ekonomisini de etkiliyor. Çok belirsizlikler var. Türkiye'nin de çok yakınında olan bir coğrafya Türkiye'yi de etkileyecektir ister istemez.
Evet, Türkiye'yi etkilemesine de belki nasıl devam edeceğini belki bir sonraki programda konuşabiliriz. Vaktimizin sonuna gelmiş olduk. Çünkü Türkiye'de değil mi Ömer Bey, biraz Batı karşıtlığı üzerine oynadığı için yani Türkiye'nin dış politikası da bu anlamda biraz yine belirsiz gibi görünüyor. Onu da gelecek programda belki devam edebiliriz özellikle Türkiye'ye etkileri konusunda.
Yani bir şey var aslında bu çok Türkiye'nin çok alması gereken dersler var.
Çünkü siz... Evet, buyurun.
Yani malumunuz bizde böyle bir şey var. 24 saatte Atina'ya gireriz. Yani bu imparatorlukları kaybetmek zor bir duygu. Yani bunu bizim de almamız gereken ders o.
Evet. <clears throat>
Yani Rusya bu imparatorluğu kaybettiğini, artık yeni bir dönem olduğunu kabullenmekte zorlanıyor. O yüzden yani böyle 24 saatte Atina'ya gideriz. Bak gidersiniz de bakın şunu gördünüz, Rusya Kiev'e şu giriyor. Konuşuyoruz şimdi. Mesele oralara gitmek değil. Bunu uluslararası topluma kabul ettirmek, uluslararası hukuk içerisinde adımlarınızı atmak. Bunları yapamadığınız zaman bunların bazı bedelleri oluyor. İşte şey ne diyor? İşte biz ekonomik kurtuluş savaşı veriyoruz diye bir laf söylüyordu malumunuz Erdoğan rejimi. İşte ekonomik savaşı böyle yürütüyor Batı. Değil mi yani şimdi bakın Rusya'ya karşı.
Evet.
Umalım artık bu tip şeyler akılları başlarına gelir ve bu tip söylemleri bir kenara bırakırlar. Şu an benim gördüğüm, biz konuşuruz belki önümüzdeki haftalarda bunu daha çok konuşacağız ama benim şu an gördüğüm Batı'da Türkiye güvenilir bir müttefik olarak görülmüyor. Yani işte Türkiye Rusya'nın yanına gitmesin diye bir siyaset uyguluyorlar. Ama iş böyle savaşa giderse, kritik bir şeye gelirse yani işte Türkiye sanki yokmuş gibi bütün planlamalar yapılıyor gibi görüyorum. Yani burada Türkiye'ye böyle çok önemli bir rol atfedilmiyor. Bu da sizin bahsetmiş olduğunuz nedenden ötürü. Yani Erdoğan rejiminin devamlı bu Batı karşıtı söylemlerinden dolayı o da bir nevi biraz Putinvari bir lider, otokrat bir lider olarak görülüyor. Ama tabii bunu böyle şey yani Türkiye'yi Rusya'ya itmemek için de daha dikkatli bir söylemleri daha dikkatli kullanıyorlar. Yani bu Avrupa Konseyi'nde tek çekimser oy kullanan ülke olması da Türkiye'nin doğru bir yaklaşım değildi. Bunların tümü tabii şey yani Buket Hanım hani konuşuyorduk bunu. Bir ülkenin eksen değiştirmesi öyle kolay bir iş değil. Yani bunlar macera bu. Yani sizin ekseniniz vardır ve bu bazı ülkenin stratejik gerçekleri üzerine oturur. Bunu böyle sanki değiştirecekmiş gibi, bu böyle şey gibi, bunu böyle blöflere konu etmek, günlük siyasette böyle aman bana şey yapmazsanız, istediklerimi vermezseniz Rusya'ya giderim demek, S-400'ler almak, bunlar yanlış hamlelerdi ve önümüzdeki dönemde Türkiye'nin bu kadar karmaşık bir uluslararası politika atmosferinde dış politika.
Belirlertir bu durumu maalesef.
Evet, şu anki sistem bu tarz blöfleri kaldıracak bir durumda kesinlikle görünmüyor. Bakalım, takip etmeye devam edelim. Çok teşekkür ediyorum Ömer Bey. Bir sonraki hafta görüşmek üzere diyelim.
İyi günler diliyorum.